Tepki gösteremiyorsunuz. Tedbirimiz yok. Tedbir olmadan tepki gösteremezsiniz. Haksızlık ediliyor, tepki gösteremiyorsunuz. Zam yapılıyor, ekmeğinizle oynanıyor, dininizle oynanıyor, okullarınızla oynanıyor, Hz. Muhammed Mustafa ile oynanıyor. Tepkiniz yok, tedbiriniz yok. alem İslam'ın haline bak. koyamıyorsunuz. Efendim işte demokratik tepki diyorlar, demokratik tepki. Hukuken, kanunen, normal yoldan vatandaş olarak, insan olarak hiçbir tepkimiz yok. Yok işte. Evvelki sene hiç unutmuyorum. Fransa'da, Paris kentinde, Paris'te. Kasaplar, kasaplar hatırı sayılır derecede ete zam yapmışlar. Hatırı sayılır bir zam. Yani bizimki gibi değil, yüzde yüz değil. Ama şöyle gözle görüldü bir zam yapmışlar. Aa, oldukça ağır geldi. Hiç telaşa kapılmadan, paniğe kapılmadan Paris'te ev hanımları konfederasyonu, bak konfederasyon biliyorsunuz bir sendika var bir federasyon var bir de siz söyleyin konfederasyon en yüksek bunlar sivil örgütler sivil halk örgütleri hemen el ev hanımları konfederasyonu günler 2 milyon 3 milyon üyesi var hemen toplantı yapıyorlar. Sessizce 15 gün et yemeyeceğiz. 15 gün et almak yasak. Et et alınmayacak. Aman Allah'ım bir hafta geçmeden binlerce ton et kokuyor. Kasaplar geri dönüyor, yalvarıyor, vazgeçtik, biraz da tenzilat yaptık bu kararınıza vazgeçin diye adamların ellerini öpüyorlar. Bizim ülkede ne böyle bir demokratik örgüt var, ne hak arayan var, ne birleşen var, ne anlaşan var. Kendi kendine ağlıyor, kendi kendine sızlıyor, sabahlara kadar çocuklar aç kalıyor, et alamıyor, ot alamıyor, yediremiyor, içiremiyor, insan hayatı yaşayamıyor. Vay zavallı millet vay! Birliğimiz yok, beraberliğimiz yok, Kimse kimsenin halinden haber haberdar değil. Apartmanla yaşıyor, üst kattaki kim, alt kattaki kim vallahi tanımıyor. On daireli, on beş daireli apartmanda adam on senedir oturuyor da beşinci katın bilmem kaçıncı dairesine oturan adamın kim olduğunu biliyor. Niye? E beraberlik yok, aynı gaye, aynı dava, camide birleşemiyorlar, işleri ayrı, düşüncesi ayrı, birisi çıplak, birisi kapalı, birisi üryani, biri süryani, biri şöyle, biri böyle, fikir birliği yok, iman birliği yok, ahlak birliği yok, ülkü birliği yok, dava birliği yok. Cinsiyeti başka, cibilliyeti başka, oğlan hoppa, kız züppe, ne olduğu belli değil kimi eroinci, kimi kokainci, kimi cihara, kimi türlü insanlar. Ya böyle topun olur mu be? Diyorum ki ezan okunacakmayacağım. On daireli bir apartmanın dairelerine öküzleri doldursaydık ya inekleri. Her dairede üç tane inek, dört tane inek olsaydı, bu ineklerin ve öküzlerin canları sıkılırdı da balkonlara çıkarlardı aşağıdaki öküze yukarıdaki öküz müde tanışırdı diyor. Bizde o da yok. İnsani münasebetler kesik. Birbirine gitmiyor, gelmiyor, almıyor, vermiyor. Bayram geliyor herkes efendim yaylalara, tarlalara, meralara, eskiden ormanlara ayılar kaçar. insanlar kaçıyor. Bayramda kimse evde bulamıyoruz ki komşu bayram var olsun diye. İnsani münasebetler sıfırlandı, merhamet sıfırlandı, muhabbet sıfırlandı. Ne olacak bu insanların hali ya? Din dünyaya yalnız geliyor, dünyadan yalnız gidiyor. Eser yok, hiçbir hayır yok, hayır hasenat yok, arkada hiçbir şey bırakmamış. Kötülükten gayrı, günahtan gayrı, haramdan gayrı. Ecdadınıza bakıyorsunuz, Mimar Sinan, rahmetullahi aleyh 80 sene yaşamış arkasında 444 eser bırakmış Selimiye, Süleymaniye, Şehzadebaşı, çeşmeler, mimarlar, efendim bir bin cümle sebiller, eserler, aşhaneler, imarethaneler, kervan saraylar adam diye buna demiş. Ne olacak bizim halimiz? Düşünesiniz diye bunları söylüyorum. Kimseye kastımız, Kimseye maksadımız yoktur. Cenab-ı Hak bizi kulluğuna, Habibinin de ümmetliğine, cennetine de aday olmaya, Rabbimiz cümlemizi hazırlanmaya, yetişmeye, oralara, o muhabbete cümlemizi layık eylesin. Layık olmanın tedbirini de nasip eylesin inşallah. Az yaşasın, çok yaşasın bir kişi, akıbet bu alemden gitmektir işi. İşimiz budur. Onun dışında işler hepsi geçirilir. Hiç şey etmez. Cenab-ı Hak cümlemizi rızasına ve rahmetine makar eylesin. Uzatmayan ezan okundu demin dediğim gibi sınırlı bir zaman içinde sinirli bir hoca hani insan Nasreddin hocanın yaptığı gibi yapası geliyor. Cemaat biraz hocayı rahatsız etmiş olacak ki biraz huzursuz, biraz rahatsız kürsüye çıkmış dedim Hoca bir gün. Demiş cemaat çok şey, çok şey söylemek istemiyorum. Rahatsızım demiş, huzursuzum demiş. Küçük bir ayet demiş okuyup manasını verip düşünmeyi size bırakacağım ben ineceğim. Eşkırû lehû bir kelimelik ayet. Eşkırû <laughs> lehu Allah'a şükredin demiş. Başlamış turşuda inmeye. Hani birkaç saniyelik. Birisi kalkmış demiş hocam böyle de vayif mi olur demiş, Allah'a şükredeyim dedin, eniyorsun. Neye şükredelim, niçin şükredelim, nasıl edelim, anlatan olmaz mı demiş. Zaten hocam canı çıktık, tekrar bir demiş ki, kardeşler demiş, içinizde öyle anlayışsız adamlar var ki hala soruyor, niçin şükredelim diye. Hiçbir şey yoksa demiş, Allah'a şükretmek için hiçbir şey yoksa, bunun için şükredin ki Allah sinekleri inek büyüklüğünde yaratmadı demiş. İnek büyüklüğünde sinek böyle kanatlı havada uçuyor. Adam kalkmış ne olurdu hocam demiş. Ya bakın demiş ne kadar anlayışlı bir adam hala ne olur diye soruyor. İki tanesi damlına çatına konar çatın derdi hayvan demiş. Şükret ya. Allah hayatı dengelemiş yeryüzünü dengelemiş, nimetleri dengelemiş, elimizi ayağımızı dengelemiş. Onun için tedbirimizi iyi alalım, huzuruna girerken Rabbimizin vallahi boş gitmeyelim. Bir kasabaya, bir köye bile gideyim, gideceğiniz zaman boş gitmiyorsunuz. Ya torununuz var, ya çocuğunuz var, ya tanıdığınız var. Gittiğiniz zaman ne getirdi diye merakla bakarlar diye vallahi bir şeyle alıp tedbirli gidiyorsunuz. Ya ahirete tedbirsiz gidilir, Allah'a tedbirsiz gidilir mi? Hz. Muhammed'e tedbirsiz gidilir mi? Ashab-ı kiramın yanına gidilir mi bomboş? Tedbir alalım. Cenab-ı Hak cümlemizi kulluğuna kabul eylek inşallah. Önümde üstlüğümüzün müsaadesiyle sizi gün gören cami şerifine yardım yapmanız hususunda size sizi hayra ve yardıma teşvik hususunda yazı yazılmış. Zaten her zaman yapıyoruz, her zaman söylüyoruz. Yapılan camilerin hemen tamamı diyebilirim. Vallahi sizlerin eseridir. Katkılarınızın, yardımlarınızın, desteklerinizin, paylaşmaların eseridir. Eğer cemaat-i olmasaydı Türkiye'de bir tek cami vallahi olmaz. O bakımdan bu camiyi yapan çırpınan kardeşlerimiz de demek müftülüğe müracaat etmişler. Orası da sizi münasip görmüş yardımcı olasınız diye. Ben de buradan söylüyorum. Allah yardımlarınızın kefili olsun. makamın cennet olsun. Şimdiden Rabbim kabul eylesin. Rıza ve rahmetine nail eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin elfa.